Dükkanımızın, iş yerimizin bereketini arttırmak için tavsiyelerde bulunmak istiyorum. Öncelikle dükkanımıza girerken ya da iş yerimize bir euzü besmele çekerek ve selam vererek girmeliyiz. Üç İhlas, bir Fatiha okuyarak niyet alabiliriz. Ya Kafi adının hürmetine, her işime kafi olan Rabbim, Ya Rezzak, Ya Muni, Ya Gani adınla bolluğumu, bereketimi arttır şeklinde. Aynı zamanda dükkandaki ve iş yerindeki bereketiniz için bir gül suyuna, neden gül suyu? Gül frekansı yüksek olan çiçek olduğu için bir gül suyunun üzerine Ya Halim Ya Kerim adının hürmetine bolluğumu, bereketimi Rabbim arttır diye niyet alıp sınırsızca Ya Halim ismi şerifini okuyabilirsiniz. Peki ne yapacağız o gül suyunu? Dükkanınızdaki ürünlerinizin üzerine serpebilirsiniz ya da duvarlara serpebilirsiniz. Peki internetten satış yapan kişiler için, e-ticaret yapan kişiler ne yapabilir? Sınırsız Ya Halim ismi şerifini niyet alarak okuyabilirler. Bunun dışında müşterilerim az, artsın istiyorum diyen kişiler için de bir tavsiye gelsin. Ya Hannan adınla Rabbim müşterilerimi an be an arttırdığın için sana sonsuz şükürler olsun şeklinde şükür cümlesi kurabilirler ve sınırsız bir şekilde Ya Hannan ismi şerifini bol bol çekebilirler. Siz de hayatınızda, dükkanınızdaki müşterilerinizin artması, bolluğunuzun, bereketinizin artmasını istiyorsanız bu uygulamayı hayatınızda